Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biriktirdiğim kutuları açacağız Brawl Stars'taki. Şimdi ben biriktirdiğim kutuları anlatacağım. Yani göstereyim, kısaca göstereceğim. Önce bir buradan başlayalım. Burada bayağı bir biriktirdim. Mega kutumuz var bir tane. Burada da iki tane şey var. Şu emza aldım, şey yapmayın ya. Emza aldım artık. Arkadaşlar şimdi kısaca bir başlayalım. Önce bir yukarıdan başlayalım. Burada var zaten. Açalım bakalım. seksen bir yazdı. Şurada alırım. Frank'i vereceğim arkadaşlar. Frank, yani Frank. Şimdi gelelim arka kutularımıza. on altı elmas. Jackie, Edgar. Şimdi şu altınımızı da alalım. on elmas yani. Şimdi gelelim bakalım bundan çıkar mı çıkar. Süper. Uuu, çıkacak kesin. Aa, çıkmadı ama az elmas yazdı ki. Neyse. Şimdi buna bastım. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Brock ve Edgar. Şimdi bundan çıkar diye düşünüyorum. yirmi elmas yazsa iyi olur ama. kırk dört gelmedi. Arkadaşlar. Şimdi basalım buraya. Geldim. Hı, bakalım ne çıkacak. Oo, çıkmaz. sekiz bitimiz. Bak bunlar şeyler. Şimdi buraya basıyorum. altmış bir elmas yazdı. Şimdi önce mega kutuyu açmıyorum. Büyük kutuya geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Gelmedi. Bundan da gelmesi çıldırırım. O kadar biriktirdim yani. Bundan gelsin. Yani bakalım beş yazdı. Şimdi bakın otuz bir elmasım var. Şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Şuradan.
Siz de bunu indirmediyseniz indirin. Şu haritayı bir göstereceğim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi savaşıyoruz. beş artı beş eşittir on arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir kısaca bir oynayalım. Kimle oynasak bir bakayım. Ben en çok... Hayır, ben Emz'i aldım. Emz'i yükselteceğim. Çünkü Emz iyi arkadaşlar. Böyle kötü gaz veriyor.
I'm only here for the trophies.
Şimdi bir oynayalım. Gelelim. Heh. Oo.
Did someone here unfollow me?
Uuu, ama burada seçilmez ki.
Gotta get rid of that.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu yandakiler benim arkadaşım herhalde. Öyle şeyler. Ama bu bana niye saldırıyor? Saldırma. Saldırma. Dur, gülen yüz yapayım. Oğlum atma. Dur arkadaşlar, internet çekmiyor da. Şu öldürmek istiyorum da. Çok küçük.
Gotta get rid of that.
Patlatma. Takım arkadaşlarım beni öldürdü. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun <laughs> yani kısaldı.
I'm only here for the trophies.
Yani ya bu kadar biriktirebildim arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizi sevdiğimizi, sizi sevdiğimizi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.